Evet arkadaşlar, şu an kavga çıktı burada bir yerde.
Evet, vlogumuzun ilk dakikasında.
Biz şu an Çukur'a giden yapıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Sahipsizlere gittik. Cennet Mahallesi'ne gittik. Şimdi Çukur'a gidiyoruz.
Ayaz kaçıyor.
Oh resmen kaymak tutku.
Sonra ne olmuş?
Kavga çıktı ya burada. Askerin içinde.
Allah Allah. Şimdi durduruyorum. 60 liraya döner bulduk ama eşek eti falan olur diye yemedik. 60 liraydı.
Kolay gelsin.
Yamacı arıyor bu da.
Kolay gelsin. Abi bu çukur nerede?
Çukur her yerde.
Hadi ileriye gidelim hep beraber.
İlerisiymiş be.
El sallayın. El sallayın bir
Hayır.
Keyif çekiyorum. Blok Kavga çıktı biraz önce.
Evet. Onu 50 kere söyledim ama.
Kavgalı gürültülü bir şeyler oldu.
Dur ablamın Ayaz
Bir de bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Banu Berberoğlu'yum ben.
Sahipsizlere gitmiştik biz. Orada seti yakalarız dedik ama yakalayamadık. Şimdi Çukur evimiz.
Ayaz düştü. İstanbul'a Ayaz düştü.
İstanbul Ayaz düştü diyor.
Burada böyle çukur tişörtü var. Sanırım Çukur'a geldik.
Sen çukurdan çıkıyorsun ama çukur senden çıkmıyor.
Şurada Şahmeran.
Fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Sıkıntı var Türkiye'de. Fazla konuşmak istemiyorum.
Ekrem çok sıkıldım artık.
Tamam.
Çukur'a geldik, ne istiyorsun?
Yamaç'ı arıyorum hala bulamadım.
Neredesin sen Yamaç Koçovalı, neredesin?
Galiba yine kavga çıktı. Biz hala yürüyoruz. Sol sağ yapacakmışız.
Olsa solsa her gün bayram olsa.
Abi hediyelik eşyalarımız vardı böyle çukur için. Bir baksaydınız kapatıyoruz abi.
Sonunda geldik, ne düşünüyorsunuz?
Ayaz'la Aras'a Tespihçi abi hediye verdi.
Evet, bunu da beleşe getirdik.
Bunu da getirdik.
Çok mutluyuz.
Pederime çukur Aldık.
Var. Çocuktan bağlan. Evet. Öyle. Enişte göster yüzüğünü aldıklarını.
Göster yüzünü. Magnet. Bakın. Bize izin için genelimiz ya.
Çeksene beni.
Kahveye gidecektik ama kahve kapalıymış.
Arkadaşlar biz şemsiye bulduk.
Evet.
İşte geliyor özel harekat. İşte
Nerede onlar abi? Onlar çok arkada kaldı ya.
geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Diğerleri nerede?
Diğerleri nerede? Şimdi Nisan'ın şeyine gidiyoruz, evine gidiyoruz. Yoğun ısrarlarımla.
Bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur bir
Benim çok istediğim şey.
Aa bulduk bulduk, vallahi bulduk. Gel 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 koş.
Ay.
Ay şu an çok heyecanlandım, bulduk.
Kimin evi bu?
Nisan'ın evi. Benim
Ver telefonunu.
Eşref Kaş.
Kara geceler üzerime titreye.
Ben içeri gireceğim.
Çekil. Vlog, vlog.
Ya aç kapıyı. Aç lan kapıyı.
Aha.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Biz onları şu an Nisan evinde gördük. O anları zaten paylaştık size. Çok mutluyum. Geldiler. Sürünüyoruz şu anda.
Evet.
Hepimiz çok ıslandık.
Bir de bunun arabaya binmesi var ya.
Arabada zaten dip dibeyiz.
Ayaklarım sular içinde oldu.
Motor kaymıyor mu ya? Aa!
Samet yapma, benim inadıma yapma.
Arkadaşlar şu an arabaya geçtik. Karşıya geçiyormuşuz Kız Kulesi'ne.
Karı Kulesi.
Kız Kulesi. Erkek Kulesi değil.
Evet lan. Kız kulesi var, erkek kulesi yok. Niye?
Erkekler ölsün.
Şarkı okuyorum ben ama.
Vlog devam Allah.
Kız Kulesi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Arabada durmaya çalışıyoruz. Bunlar mülteci.
Kayboldum. İyi değilim. Peki ne zaman? Geldim mi?
Saat gece 12'yi geçti.
Sonunda onu kapatabilirsin.
Saat 12'yi geçiyor. Biz Kız Kulesi'ne giderken yolda kaldık. Motor arızası.
Tez gel yarim, tez gel tez.
Haremde bir durakta. Herkes gergin, kimse konuşmak istemiyor. Herkesin siniri bozuk.
Motor yandı.
Evet öyle.
Tez gel
Şöyle bir şey var bak beni
Evet, şimdi Kız Kulesi'ne geldik. Şu an donuyorum, titriyorum. Telefon titriyor hatta. O yüzden pek çekemiyorum. Kız Kulesi de şurada.
İleride kafeler var, oradan şey yapacağız.
Gözükmüyor ama. Geldik Kız Kulesi'ne. Ne hissediyorsun?
Abi motor ya.
Evet.
Gaz ya.
Hala fotoğraf çekiliyorlar.
Ayaz.
Üsküdar'dayız. Üsküdar'a giderken
Üsküdar'a giderken
Al konuş
aldı da bir yağmur.
Çok mutluyum.
Bak.
Al konuş hadi.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Şu an tam uyuyoruz. Üsküdar'dayız, yağmurdayız ve soğuk üşüyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet. Donduk ama mutluyuz.
Donduk. Bip donduk.
Artık bir.
Zaten inmez, yok inmez. Haterlar bilmez, şimdi bilecek. Her kuşun eti yenmez. Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor. Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi.
Evet, şimdi kameraman ben oldum. Montaj işi bende, kamera işi bende.
Ben dondum, o yüzden konuşmayacağım artık.
Montaj işi bende, kamera işi bende. Ben artık şu an önümüzde Kız Kulesi var. Şöyle takdire şayan.
Abi.
Kız Kulesi hakkında neler düşünüyorsunuz Zeliha Hanım? Zeliha Hanım, Kız Kulesi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani hiç kıpırdamadığını varsayarsan iki tane poz niye?
Bok gibi diyorlar. Hazar Beyefendi, Kız Kulesi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ulun dondu.
Yanık.
Evet.
Ama bu ne?
Hazal Hanım, siz ne düşünüyorsunuz Kız Kulesi hakkında?
Çok güzel bir kule. Mükemmel. Ama şu an çok üşüyorum.
Ufak bir bilgi vereyim. <laughs> Ufak bir bilgi. Şurada, belki siz göremiyorsunuz ama Galata Kulesi'nde ışık yanıyor. Niye yanıyor diyorsunuz? Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada Kız Kulesi var. Burada Galata Kulesi var. Galata Kulesi'nin yanıp sönen ışıklarıyla, Morse koduyla Kız Kulesi'ne mesaj gönderiyor bu. Mektup gibi bir şey. Seni seviyorum falan diyormuş. Ben öyle duydum.
Bilgiyi nereden biliyorsun abi? Dön benim surata büyük al. Götümden uydurdum.
Kulesi de naz yapıyor orada denizin ortasında falan.
Trip atıyor.
Evet arkadaşlar.
Daha görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yorgun bitkin hallerdeyiz.
Yolculuğun sonuna geldik. Normal kafeye gidecektik.
İstanbul'un altını üstüne getirdik.
Normalde kafeye gidecektik ama kapanmış.
Kafeler kapalıydı.
Kapalıymış. Zaten şu anda yatmak istiyorum sadece. Ayaz da bir fenalaştı. Şimdi onunla konuşalım. Ayaz, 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 Ayaz. Anlat, iyi misin?
Abi özel şeyler konuşuyor ama.
Şu an çok iyiyim.
Ne oldu sana, anlat. Nasıl hissediyorsun kendini?
Şu an iyiyim.
Topuzum çok da kötü olmamış gençler.
Şimdi gel tabii. Hadi sen de bir şeyler anlat. Sen hiç konuşmadın. Arkada kaldın.
Ben şu anda çok ayaklarım çok ağrıyor.
Bu arada her yerde Aras'ı unutup duruyordu şu an elinde ama.
Evet, her yer çocukları unutuyorum ama şu an elimde. Niye böyle bilmiyorum. B12 eksikliğim var.
B12'den de fazla bir şey bu ama çocuğa nasıl...
Ben kapalı kapalı konuşmuşum öyle işte mal gibi.
Şarjım bitti, evet.
Evet arkadaşlar, her şey çok güzeldi. Yarın belki tekrar bir vlog çekebiliriz, bize belli olmaz. Yarın da bir şeyler yapacağız çünkü. Hepinizi öpüyorum. İzmir sınırları içine girmek üzereyiz. Öpüyorum.
Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı, Yorum yapın. Yorum yapmadan olmaz.
Gözükmüyoruz ki.
Evet, biraz gözükmüyorsunuz. Heh. Aydınlandık.
Evet, aydınlandık göz sayesinde. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Abone olun lan.
Eve gidiyoruz.
<laughs> Emir veriyorum.